Selam millet, ben Welixy. Bugün yeni video tekrardan karşınızdayım. Bugün arkadaşlar P K X D'deyim ve P K X D'de arkadaşlar bugün suya düşersek video biterin onuncu bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar videomuza geçmeden önce hemen sizlere bir şey söylemek istiyorum. dokuz günlük tatil boyunca arkadaşlar sizlere yükleyecek olduğum videolar her gün arkadaşlar saat dört ila altı arasında olacak. Ve arkadaşlar bir gün arayla da canlı yayınlar açmaya çalışacağım. O zaman arkadaşlar bizler duyurumuzu yaptığımıza göre hızlı bir şekilde videomuza doğru geçelim. Bu arada arkadaşlar bu videomuzda bize şans getirmesi için hemen arkadaşlar bir tane dost yuvası açmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar basalım. Umarım arkadaşlar içerisinden güzel bir şey çıkar. Bu arada arkadaşlar şunu da şöyle S S alalım. Hemen atalım kenara. Ve arkadaşlar o zaman sizler de lütfen şu anda ekranda izlerken sayın. üç, iki, bir diye saymanızı istiyorum arkadaşlar. O zaman şu anda sayın. üç, iki, bir ve arkadaşlar açıyorum. Umarım içerisinden güzel bir şey çıkar. Ve arkadaşlar içerisinden kaplan çıktı. Bu arkadaşlar sizlerin şansı. Bundan dolayı da arkadaşlar hepinize gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Şu anda arkadaşlar sayan arkadaşlarımız varsa yorumlara yazarlarsa gerçekten çok sevinirim. Hepsinin yorumlarını okuyup tek tek kalp atacağım. O zaman arkadaşlar hemen şunu da şöyle alalım. Arkadaşlar bir tane fotoğraf çekilmiştim ve az önce o fotoğrafı yayınladım. Ve arkadaşlar her zaman olmadık yerlerde başıma gelen bir durum oldu. Oyun bug'a girdi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda çıkamıyorum. Evet şu anda tıklıyorum arkadaşlar ama çıkamıyorum. Arkadaşlar sizler bu duruma oyundan çıkmadan yapabileceğim bir tane çözüm biliyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlarda benimle paylaşın. O zaman arkadaşlar ben şimdi tekrardan oyuna girip geleceğim. Hala yüklenmedi. Bekliyorum. Ve hala bekliyorum. Beklemeye devam ediyorum. Hala bekliyorum. Arkadaşlar sizlere bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok önemli. Hala bekliyorum. Lütfen açıl. Açılır mısın? Rica ediyorum. Lütfen. Olmadı. O zaman ne yapıyorum? Tekrardan oyuna girip geliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bizler hızlı bir şekilde birinci tura doğru geçelim şöyle arkadaşlar. Ve hemen bir takla atalım. Ve arkadaşlar şu anda buradayım. Hemen şöyle yerimizi alalım, maç başlamak üzere. Ve arkadaşlar başladı da. Hemen arkadaşlar şuradan gidelim. Bu arada arkadaşlar bu videomuzun konusu suya düşersek video biter. O yüzden arkadaşlar her seferinde suya değmemeye çalışsam iyi olacak. Bu arada arkadaşlar videonun ilerleyen dakikalarında sizlere videonun şifresini vereceğim. O yüzden arkadaşlar videoyu sonuna kadar dinleyip videonun şifresini bulup yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar suların olduğu kısma geldim. İlk başta şuradan gitmek istiyorum. Umarım düşmem arkadaşlar. Bir dakika düşme lütfen düşme. Tamamdır arkadaşlar. Burayı güzel bir şekilde geçtik. Burası değilmiş arkadaşlar. Burası değilmiş. Burası değilmiş. Burası mı? Burasıymış arkadaşlar. Tamamdır. Ve arkadaşlar birinci turumuzu güzel bir şekilde bitirdik. Gerçekten arkadaşlar bence güzel bitirdiğimizi düşünüyorum ve ödülümüzü de alalım şöyle.
Videoyu beğenmeyi unutma.
Evet arkadaşlar, ikinci turumuza hepiniz hoş geldiniz. Ay, gözüme bir şey girdi, bir dakika. Ve videomuzun şifresini de vermek istiyorum. Arkadaşlar bu videomuzun şifresi kaplan olsun. Sizlerin çıkardığı şanslı kaplan. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara kaplan yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hemen bizler de şöyle ilerleyelim. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsan aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutma. Yeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsan bildirimleri tüm olarak ayarlayabilirsin. Şuradan geçelim arkadaşlar. Bu arada buralardan geçmek gerçekten çok eğlenceli. Hemen şuradan geçelim arkadaşlar tekrardan. Tamamdır, hemen şurayı tek atalım. Burası değilmiş, bir dakika. Ve arkadaşlar ikinci turumuzu da güzel bir şekilde bitirdik. Hemen arkadaşlar şöyle ödülümüzü de alalım. Evet. Şimdi sana hemen bir tane gözlük takalım. Mükemmel. Şimdi bir tane de şapka takalım. Ve arkadaşlar şapkamız bu. Arkadaşlar kaplanı kaybettim. Kaplan nerede? Evet arkadaşlar, efsane kaplanımız burada gördüğünüz gibi. Umarım burasıdır arkadaşlar. Şu anda çok güvenli, burası değilmiş. Umarım arkadaşlar düşmem çünkü düşmek istemiyorum. Bir dakika. Ve arkadaşlar burayı da güzel bir şekilde geçtik diye düşünüyorum. Bir dakika yanlış yere girdim. Bir dakika yanlış yere girdim. Tekrardan geçmek istiyorum şuradan. Tamamdır. Şöyle geçelim, burası değilmiş. Şöyle geçelim, burası değilmiş. Şöyle geçelim, burası değilmiş. Şöyle geçelim, burası değilmiş. Sonunda arkadaşlar bu turu da bitirdik ve üçüncü turu da güzel bir şekilde bitirdik. Hemen arkadaşlar şöyle ödülümüzü de alalım. Gloria Jenna Hack. Gloria kayboldu. Bu sefer ortadan gitmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Bir dakika, hayır. Her neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız. Bir dakika arkadaşlar, burası neresi? Tamamdır arkadaşlar, şu anda çok daha uygun bir yere geldim. Az önce ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu hemen şöyle kapatalım. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman arkadaşlar tekrardan bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu da her videoda söylüyorum. Her videoda da söylemeye devam edeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.